What lol? Sizlerle beraber mcpe Hunger Games 11'i çekiyorum. Yanlış duymadınız, 11 11 11 11 çekiyorum. 11. Acaba 31'i nasıl diyeceğim? Böyle diyeceğim. mcpe Hunger Games 31'i çekiyorum. What? Diyeceğim sonra. Siz de diyeceksiniz, dalga geçeceksiniz. Değil mi be ya? Şimdi neye geçeceğiz? Videoları niye editlemiyorum? Söylüyorum. Söylüyorum. Benim video düzenleme programlarım kaydedince 720 piksele düşüyor. P yani oradaki adını bilmediğim şey piksel diyorum ben ona. Kalitesi yani. Kalitesi normalde 1080 piksel çekiyor ama düzenlediğim mi 720 piksel oluyor. Ben de düzenlemeden bilgisayardan direkt fırlatıyorum. Hoppala diyorum, gidiyor, size 1080p geliyor. Zaten internetiniz o kadar hızlı olur mu la? Gerçi boş ver. 1080p video atıyorum size, siz beni beğenmiyorsunuz. Yok video düzenle ama düzen demediniz ama yine de ben söyleyeyim size. 30 saniye kalmış. Belki de daha az. Ve teleport kitimiz var fakat burada hiç boka yaramayacak. Çünkü benim haritam buraya gideceğim, bak bak buraya gideceğim. Sonra herkesi dit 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 S, ilk harfi S, sonra M, ortası da K. Şimdi 2 1 başla. Dın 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 dın, kılıç çıktı. Artık sağ kalan yok burada. O ses benden çıkmadı. Yanlış. Yanlış duyuru yapmayın ya. Allah Allah. Sonra kızdırıyorsunuz beni. Laftan come. Come here, come here. Chest bulmuşum. Şurada bir tane chest var. O tuzak. Onu almayın. Yoksa o chest sizi tecavüz eder. Dikkat. Bu duyurudur. Yani beni tebrik etmeniz lazım. Size bin yılda bir şey atıyordum. Sesli video atıyordum. Ama artık ne yapıyorum? Şu an gibi her videomda sesli video çekiyorum. Sesli video çekiyorum bak. Üstüne kalın kalemle çizin. Sesli video. Aha bunu aldım. Oo, demir set oldu. Demir set oldu. Demir set. Yukarı çıkacağız. Adam kesti. Bir geberiyor üstümüz. Oo, fight var. Fight fight. Şimdi şimşek sesi gelecek.
İşte görüyor musunuz, bu kadar bereketli bir adamım. İşte bu. Beleş mal. Beleş mal. O demir kılıç mı? Dur şimdi. Demir kılıç mı? Zıplayın bakayım. Pok demir kılıç. Almıyorum lan. Aa! Demir kılıç olsa bile almıyorum. Var mı lan? Siz şimdi gidin, ben demir setim yani. Bir tek elmas itemleri alırım ben. İtem. Dur sen kal. Sen ne yapıyorsun? Elle küfür mü edeyim? Küfür mü edeyim ha? Elle küfür mü edeyim ha? Şimdi getirtiyorsunuz aklıma küçük küçük şeyler. Şeyler. Şey şey. Fucking what the fuck, amına koyayım seni orospu çocuğu. Bu ne lan? Böyle bakma olur lan. Bu bilgisayarda olsa var ya Minecraft'te. Bilgisayar kırırlar lan. Benimki iPad ya. Ya bunu kırırsam götüme büyük bir kazık girer. O yüzden no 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 no. Arkalandığım zaman kırasım geliyor ama ben yukarı nasıl çıkacağım be ya? Hem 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 hem. İki diamond, diamond, diamond. Diamondlar çok azaldı be ya. İlk başta herkes elinde diamond kılıçla geziyordu, ne güzel. Şimdi diamond kılıçtan eser yok. Burada bug var. Dur biraz da ben yapayım. Bak görüyor musun? Bak bu benim eserim. Bu da arkadaşım. Öyle. Ölmeden önce bir kere sıçayım demişti de. Bir çubuk. Çubuk atar mısın yukarıdan? I killed SAS. What the fuck? Diyeyim anlasın o da. Dırın. Dırın. Sesler yenilendi mi? 3 2. Yani yaklaşmışım yani. Yani işte böyle bereketli bir adamım ben. Fuck you. Aha. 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 Pasta çıktı. Ulan pasta çıktı. Pasta çıktı. Çıktı pasta, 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 pasta. Nereye gidiyoruz buradan? What the lord?
Dur dur. <clears throat> Girsin götüne. Puh. Böyle bağırayım mı lan ille? Hı? Şey varmış gibi tependen atlıyor, vuruyor kafama. Kafam acı diye. Hmm. Didin. What? Diamond? Where is? Evet arkadaşlar. Yani dia kılıcım var benim. Diamond kılıç. Yani diamond kılıcım var benim artık. Ben artık ölümsüzüm. Anlatabiliyor muyum yani? Ölümsüzüm. Hava atmak gibi olmasın. İki tane pastam var yani. Ya biri geldi ya geberdi bence. Arkalamazsa geberdi. Come to your daddy. Gel buraya, babana gel babana. İkinci pastayı şuraya koyalım. Sen şuraya gel. Geldin mi? Yukarıda bir uspu var. Uspu. Karpuzların orada mıydı lan merdiven? Where is it merdiven? Ha, buradaymış bak. Bak işte bak bak bak. Bak görüyor musun? Her açtığım chest'te bir şey var. Bak şimdi bak bak. Clean up reis geliyor. Dının. Dının. What? <laughs> İşte bu. Aa, deathmatch'e kalmadan yendim oyunu. İşte bu. İşte bu. Bir tane daha oynasam mı? Oynayayım lan. Oyunum ama başka bir video. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. 3 gün arda arda Hunger Games gelecek.